Mutfağımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yoğurtlu çorba yapacağım. Ee, sıra dışı, yani geneliniz zaten biliyorsunuzdur mutlaka da genelde pirinçle yapılıyor, şehriye ile yapılıyor. Ben dövme ve nohutla yapacağım. Dövmeyi ve nohutu ben önceden haşlayıp dolabımda bekletiyorum. Lazım oldukça da bu şekilde tüketiyorum. Onun için bu şekilde hani azlık çokluk derecesini kendiniz ayarlarsınız kişi sayısına göre. Ee, bir kiloya yakın yoğurdum var. Süzme yoğurt olursa daha güzel oluyor. Benim normalde ev yoğurdu. Bir bardak nohutum var haşlanmış. Biraz un, biraz sıvı yağ. Yumurta koymuyorum ben. Unla beraber çırpınca yumurtaya gerek duymuyorum. Ama onun yo- yoğurdun iyice çırpılması lazım. Bir kaşık unumuz var burada. Onu da yoğurdumuza göre ayarlayabiliriz. Sıvı yağımızda da çok az ekleyelim ki kesilme olmasın yumurta koymadığımız için. Şimdi bu şekilde iyice çırpalım arkadaşlar. Çorbamız için uygun bir tencere aldık. İçine dövmemizi boşaltıyoruz. Nohutumuzu boşalttık. İyice çırpmış olduğumuz yoğurdumuzu tenceremiz içine boşaltalım. Biraz sulandıralım kalanını alabilmek için. İçine su ekleyeceğiz çünkü. Bu şekilde kıvamına bakalım. Azıcık daha su ilave edelim. Evet, bu kadar ilave ettiğimiz su yeterli geliyor arkadaşlar. Şimdi çorbamız kaynayana kadar karıştırıyoruz kesilmesin diye. Bu karıştırma esnasında üzerine normalde ben yağla nane yakacağım ama yeşil olsun diyerekten çok az nane, kuru nane ekliyorum. Bu içinde daha güzel yeşil kalıyor. Şimdi kaynayana kadar karıştırıyoruz. Çorbamızı karıştırdık. Hiç bırakmadan karıştıracağız ama sakın bırakmayın, yoksa kesilir. Kaynamaya başladı. Göz göz olduktan sonra bu şekilde bırakabiliriz. Şimdi bırakalım ve üstünün nanesini ve yağını yakalım.
Evet arkadaşlar, toplamda üç yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Bir tatlı kaşığı da nane koydum. Nanenin birazını içine zaten atmıştım. Şimdi bu da daha başka lezzet verecek. Onun içindeki nane de yeşil kalacak. İyice nanemizi yakalım. Nanemiz orada yana dursun. Biraz içine piştikten sonra tuz atıyoruz. Tuzun azlık çokluk derecesini kendiniz yine ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çorbanın tuzu çok önemli değil çünkü sonradan da ilave etmemiz kolay oluyor. Katı yemekler gibi olmuyor. Çorba pişerken ara ara bu şekilde karıştıralım. Piştikten sonra da biraz ara ara karıştıralım. Kesilmesin. Ayrıca piş-, pişip de altını kapattıktan sonra da e, kapağını kapatmayalım yayla çorbalarının, yoğurtlu çorbaların. O zaman da kesilir. Yağımızın altını kapattık. Yaktık. Biraz soğuduktan sonra üzerine ilave edeceğiz. Yağımızı yaktık. Nanemizi soğuduk. Biraz soğumaya bıraktık. Şimdi içine ekleyelim. Evet arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Şu şekilde kıvamını da göstereyim. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.